مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.
Eğer ki doktorlar deseler ki bugün çıkıp da koronadan korunmanın en önemli yolu namaz kılmak desinler, bugün namaza başlayacak Müslümanlar. Sırf virüs bana bulaşmasın diye. O hale geldik. Ez cümle bu virüs hakikatte kimden korkmamız gerektiğini bize gösterdi kardeşim. O yüzden çeki düzen verelim kendimize. Silkelenelim. Bir istiğfar edelim, bir toparlanalım. Ben ne yapıyorum diyelim ya. Allah-u Teala bana bunları emrederken yapmadım ama doktorlar söyleyince yapıyorum. Bana ne oluyor diyelim ya. Neden ben böyle yapıyorum diye Ramazan-ı Şerif'in şu son gününde kendimize soralım. Kendimizi bir mukayese edelim.
مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.